Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem hep sadakati, doğruluğu, yalandan uzak kalmayı ve hiçbir şekilde aldatıcı olmamayı öğütlemiştir. Ve bunlar içinde devamlı doğrularla beraber olmayı tavsiye etmiştir. El mer'u ma'a men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir demiştir. Allahu Teala ey iman edenler sadıklarla beraber olun buyurmuştur. Çünkü sadıklarla beraber ola ola, onlarla oturup kalka kalka insan sadakati öğrenir, insan doğruluğu öğrenir. Ve onlarla beraber olduğundan dolayı mahşerde de Efendimizin hadisi üzere onlarla beraber olur. Yine hadiste buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, körük çeken demirciyle oturup kalkan üzerine is bulaşır, koku bulaşır, ateşten çıtırıklar sıçrar, kıvılcımlar sıçrar. Fakat attarla, güzel koku satanla dolaşanın da üzerine güzel kokular siner, misk kokuları siner. O yüzden gezdiğiniz, oturup kalktığınız, arkadaşlık yaptığınız kişilere dikkat edin. Er-raculu ala dini halilihi, kişi dostunun dini üzeredir. Onun için Allah dostlarının yanında olanlar, onların cemaatlerinde bulunanlar, onların dizi dibinden ayrılmayanlar hep yücelmişlerdir. Onlar da birer Allah dostu olmuşlardır. Sadıklardan ayrılmadıkları için onlar da sadıklardan olmuşlar. Bak Allah-u Teala sadık olun demiyor. Çünkü sadık olmak zor bir şeydir. Sadakati herkes yapamaz. Çünkü bak az önce gösterdiğim örneklerde nefis şeytan insanı nasıl kandırabiliyor? Allah muhafaza edin. Bir an gaflete gelip şeytana nefse uyarsanız dininizi heder edersiniz. O yüzden sadık olun demiyor ama ne diyor? Ve kunu ma'as sadikin. Sadıklarla beraber olun. Sadıklarla beraber olursanız onların hürmetine siz de iyiler arasına girersiniz. Allahu Teala bizi sadıklardan ayırmasın.